Sen yatmadın mı?
Seni bekledim.
Uyusaydın.
Neredeydin? Bekri. Endişelenmeli miyim?
Ne gibi?
Bir tuhaflık var sende Bekri.
Muteber bak, muhabbetin sırası değil. Yarın çok işim var. Müsaadenle biraz dinleneceğim. Tamam?
Bu saatlere kadar dışarıda olduğuna göre çocuklarınla ilgili ne yapacağını düşünmeye vaktin olmuştur.
Yo, olmadı.
Öyle mi?
Öyle. Ne Devrim, ne Özgür, ne sen hiçbiriniz gelmedi aklıma biliyor musun? Müsaadenle.
Bekri. Çocuklarım için dünyayı yakarım diyen sendin. Öfkeyle kalkıp zararlı oturma yine. Bunu bir düşün bence. Günaydın canım.
Günaydın. Buyurun. Hala gelmediler mi? Ferhat neredesin sen? Geceden beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin sen?
Farkında değilim abi. Ama her şey kontrolüm altında, merak etme. Çocuklar benimle. Seninki Boğaz'ı özlemiş. Bir kahvaltıya götüreceğim onları şimdi. Sonra getireceğim sana.
Afiyet olsun bakalım. Bak bugün çok önemli bir gün. Çocuklar eve geldikten sonra buluşacağız.
Tamamdır abi, haberleşiriz.
Hadi. Boğaz'a kahvaltıya gidiyorlarmış. Muteber, Devrim hakkında söylediklerinde çok haklısın. Ben biraz fazla üstüne gittim çocuğun. Ama düzelteceğim.
Çok sevindim. Özgür'ü de ihmal etme ama.
O konuda da bir şeyler düşünüyorum tabii. Ama önce Devrim.
Bekri, sen de farkındasın zaten. Evden çok uzaklaştın. Ama bu çocukların babaya da ihtiyacı var.
Muteber. Bu evi de ailemizi de sen ayakta tutuyorsun. İyi ki varsın. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Ben şu serumu halledeyim. Sonra artık hastaneye dönmem gerekiyor.
Çok bile durdun zaten. Ben bırakayım seni, gel.
Yok, hiç gerek yok. Siz başından ayrılmayın. Birkaç saate toparlar zaten. Ben kendim giderim.
Yok öyle olmaz. Ben Arif'e bıraktırayım seni.
Kıyamadın değil mi bana? Özel hemşire mi tuttun?
Hemşiren değil o senin.
Kim o zaman? Kimsin sen?
Ben artık gideyim.
Gel Ceylan, ben geçireyim seni. Ceylan, beni bir dakika kapıda bekler misin? Ceylan, bunu benim için arkadaşıma götürür müsün?
Ne gerek vardı?
Gerektiğinden değil. O gün mahalleye seni almaya geldiğimde arabaya bindi Yusuf. Çok mutlu oldum. Ya belli ki arabaları seviyor. Ben o yüzden hediye etmek istedim.
Çok teşekkür ederiz ama ben böyle delilere alışsın istemem.
Ya alışacağı bir şey yok yani, bu seferlik kabul et. Daha yeni açtı gözlerini. Başucunda benden bir hatırası olsun istiyorum. Lütfen.
Bayılacak.
Kim bu kadın?
Vallahi bilmiyorum ama kesin anladı numara yaptığını.
Bu arada Devrim'le Özgür, Bekri Vezirli'nin çocukları. Sen de bu vesileyle tanışmış oldun.
Hiçbir şey yok. Merak etme.
Farkındayım. Farkındayım. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz her şey için. Arif. Buyur abi. Ceylan Hanım'ı hastaneye kadar eşlik eder misin? Tabii abi. Buyurun.
Sağ olun.